Merhaba arkadaşlar. Eşkenar üçgenin içindeki herhangi bir noktadan kenarlara indirilen 3 dikmenin uzunlukları toplamı eşkenar üçgenin bir yüksekliğine eşittir. Burada bu kuralımızı uygulayan bir soruyla pekiştirelim. Şimdi arkadaşlar elimizde bir eşkenar üçgen var. Bu eşkenar üçgende bizim kuralımız neydi? 2 kök 3, kök 3 ve 3 kök 3 bizim eşkenar üçgenimizin yüksekliğine eşitti. Yani şuraya T dersek AT uzunluğu 2 kök 3, kök 3 ve 3 kök 3'ün toplamına yani 6 kök 3'e eşittir. Şimdi arkadaşlar buradan yüksekliğimizi 6 kök 3 olarak bulduk. Burası 60 derecedir eşkenar üçgen olmasından dolayı şuraya 30 derece kalır. Şu taradığım üçgende 60'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı 6, 90'ın karşısı 30'un 2 katı olacağından 12 olur. Bize arkadaşlar soruda eşkenar üçgenin çevresini sormuş. Çevresi bir kenarı 3 ile çarpımıdır. Çünkü eşkenar üçgenin kenarları da açıları da aynıdır. 12 ise burası da 12'dir. Şurayı 6 bulduk. Burası da tamamı da 12'dir. 12 çarpı 12 çarpı 3'ten bize çevreyi 36 olarak buldurur arkadaşlar.